Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili öğrencilerimiz. altıncı sınıfta yepyeni bir konu, isimler ve özellikleri. Buyurun.
İsimler e, konusunun ilk videosuyla karşınızdayız. İsimlerin özelliklerini göreceğiz. İsim nedir ne değildir onu göreceğiz. E, aslında kök konusunu anlatırken üç beş değinmiştik bir isim nedir ne değildir diye. Şimdi devam edelim. İsim nedir? Varlıkları, durumları, kavramları, duyguları ifade eden sözcüklere biz isim adını veriyoruz. Şimdi bu şiirdeki isimleri bulmaya çalışalım.
Ağlasam sesimi duyar mısınız? Sesim, ses, bir isim.
Evet.
Mısralarımda, mısra bir isim. Dokunabilir misiniz? Dokunmak bir fiildir.
Evet.
Çocuklar fiili biliyorlar mı?
Hayır, henüz değil.
Dokunmak bir isim değil.
Ama fiil kök isim kökü anlatırken biz fiilin makmek eki alabildiğini, ismin ise makmek eki alamadığını söylemiştik. Dokunabilir misiniz? Dokunabilmek bir fiil.
Bir fiil. Gözyaşlarıma ellerinizle. Gözyaşı bir isim, bu varlığa verilen isim. El, bu varlığa verilen isim. Bilmezdim, bilmek, bilmemek fiil.
Fiil.
Şarkıların, şarkı, söylenen o şarkılar bir isimdir. Bu kadar güzel, güzel olmak. Nedir güzel?
Ama olmak değil. Güzel diye söylüyoruz. Eğer güzel şarkı deseydik isim olarak kabul edemezdik ama şu anda evet isim olarak kullanılmış.
İsim mi? Güzel isim. Bu kadar deyince onlar farklı kelimeler değil mi?
Yok, onlar farklı kelimeler
Kelimeleri ise kelime bir isimdir zaten, bunu biliyorsunuz. Kifayetsiz olduğunu.
olduğunu.
Şimdi kifayetsiz bir sıfat mı, isim mi?
Ee, şu an çok sıfata girmeyelim ama e, eğer bu kelime burada kullanılmış olsa, yani kifayet kelimesi kelime kelimesinin önünde kullanılmış olsaydı sıfat olurdu.
Tekerleme gibi oldu.
Ama şu anda isim.
İsim. Bu derde dert isim. Düşmeden düşmek isim değil önce. Bir yer var biliyorum bilmek fiil.
Fiil.
Her şeyi söylemek mümkün. Hmm.
Şey belki değil mi?
Evet, şey olabilir. Epeyce yaklaşmışım yaklaşmak. Duyuyorum duymak.
Duymak.
Anlatamıyorum anlatamamak. Başka yok.
Başka da yok. Güzel. Bunlar bizim isim olan sözcüklerimiz. Ee, biz isimleri üç tane ana başlıkta inceliyoruz. Birincisi bunlardan varlıkları verilişine göre isimler. Varlıkları verilişine göre isimleri biz özel isimler ve cins isimler, diğer adıyla da tür isim. Cins isim deyince sanki bir cins misiniz falan gibi oluyor.
Gıcık isim.
Gıcık isim gibi oluyor. Diğer bir adı tür ismi bu arada. Cins isimler ya da özel isimler olmak üzere ikiye ayırıyoruz.
Hı hı.
Özel isimler yalnızca bir varlığı ya da bir yeri, bir kişiyi ifade eden isimlerdir.
Mesela Raşit Hoca dediğimiz zaman bizim bir tane Raşit Hocamız var değil mi?
Bir tanecik Raşit Hoca. Ha.
Bir tanecik Raşit Hocamız.
İki kişi sayılabilir aslında. Bir tanecik Raşit Hocamız ama biraz geniş bir hocamız. Evet.
Ee, tek bir kişi var. Yeryüzünde başka Raşit Hoca var mı?
Vardır ama bizimki gibisi yoktur yani.
Bizimki gibisi yok. Şimdi her insan bir tane olduğu için insanlara verilen isimleri direkt olarak özel isim kabul ediyoruz biz zaten.
Hı hı.
Kars
Memleketimiz bir tane.
memleketimiz. Bir tane memleketimiz. Sultanahmet Camii gene yapılmış olan yapıt isimleri, eser isimleri, tablolar, camiler, işte yollara verilen isimler vesaire vesaire vesaire. Hepsi özel isim olarak kabul ediliyor. Boğaziçi Köprüsü gene bir yapıt olduğu için bunu da özel isim olarak kabul ediyoruz. İslamiyet din isimleri ve işte e, Alevilik, Sünnilik gibi mezhep isimlerini de gene e, özel isim olarak kabul ediyoruz. Dikkat ederseniz eğer özel olan isimlerin ilk harfi hep büyük.
Büyük harfle başlar.
Cins isimler e, işte yağmur, anne, bilgi, özgürlük, cesaret. Yani
Ayakkabı, kedi, bardak, gözlük.
hani ama mesela ben kedime desem ki işte patik.
Patik. Kediye artık özel bir isim vermişsin.
O artık kedinin ismi değil mi? Yani başka patik yok. Başka o kediden yok.
Ya vardır belki de ama bizim artık kastettiğimiz kedi belli. Patik bu kedi.
Nasıl vardır belki? Aynı kediden iki tane mi yaratılmış?
Hayır, hayır, hayır. Başka bir tane daha kediye Patik adı vermiş olabilirler. O da bir kedidir nihayetinde.
Ha, o anlamda.
Ona da Patik adı konulabilir.
Konulabilir ama işte mesela bir tanecik patik var.
Hı hı.
Başka aynı kediden başka yaratılmamış. O yüzden bizim için o da özel isme giriyor. Ama mesela anne patiğimi versene falan dediğin zaman oradaki patik artık cins isim olarak kullanılıyor.
Patik çorap tarzı bir şeydir bu arada bilmeyenler için. Bunlar daha altıncı sınıf.
Ah, bilmem var mı? Özel isimlere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Ee, kız sen İstanbul'un neresindensin dediğimiz zaman
Şarkı sözüdür kendisi.
İstanbul kelimesi özel isim bizim için bir şehir adı ve ona gelen bu ek ayrılıyor. Bu ekin ne olduğunu hatırlayabilecek misiniz acaba?
İstanbul'un iyilik eki mi? İstanbul'un neyini hatırlayacağım ya? <laughs>
Tamlayan ekiydi gençler bu eğer hatırlarsanız. İstanbul'un neresi? Kimin neresi?
Ha.
Neyin neresi? İstanbul'un tamlayan olmuş oluyor.
Neyin nesi kimin fesi? Tamam.
Ayrıca Ankara'ya gitmişler dediğimiz zaman gene Ankara şehir ismi ve bir özel isim. Bu özel isme gelen çekim ekini de kesme işaretiyle ayırıyoruz yazım kuralları gereği.
Hı hı.
Cins isimler özel isimler olduklarında büyük harfle yazılırlar. yazılırlar.
Hı hı.
Ee, mesela defne yaprakları balığa çok yakışır dediğiniz zaman hani balık yemeğinin içerisinde defne yaprakları çok güzel oluyor gerçekten.
Hı hı.
Öyle baktığınız zaman defne burada bir cins isim değil mi? Yaprağa verdiğimiz bir isim aslında bu bize.
Cümle başına geldiği için büyük yazılmış. Yoksa büyük yazılmaz.
Ha tabii cümle başında olduğu için büyük şu anda. Defne bu gece hiç uyumadı dediğiniz zaman Defne muhtemelen kızının vesaire adı, yani bir insan ismi olduğu için burada cins isim olarak kullandığımız isim cümle içerisinde özelleşti ve dolayısıyla da e, büyük harfle yazıldı.
Hı. Büyük harfle.
Burada gene cümle başında olduğu için o durum çok fazla belli Olmuyor.
Yani bu gece Defne hiç uyumadı deseydi gene büyük harfle yazılacak Defne.
Büyük harfle yazılacaktı tabii.
Tamam. Somut isimler beş duyu organının herhangi biriyle algılanabilen sözcüklere somut sözcükler mi? Somut isimler mi? Sözcükler denir.
Somut sözcük, somut isim fark etmez.
O zaman şu gördüğümüz her şey böyle somut.
Evet, bu gördüğünüz, duyduğunuz, dokunduğunuz, evet, yediğiniz, tattığınız beş tane duyu organımız var.
Duyduğumuz, varlığını hissettiğimiz ama duyu organlarıyla.
Bu da beş duyu organının herhangi biriyle e, şey yapabildiklerimiz, hissedebildiklerimize somut isim diyoruz.
Mesela ses somut bir isim midir?
Ses, araba sesi.
Araba sesi, araba kornası.
Peki, somut.
Duyabildiğimiz için.
Duyduğum için somut. Soyut olanlar da beş duyu organının biriyle bile algılanamayan sözcüklerdir. Şimdi bunların genelde tanım olarak biliniyor. Beş duyu organını algıladım, algılayamadım diye. Sözcük bazen karışıyor. Hangisi somutlu, hangisi soyutlu falan diye. Şuradan aklında kalabilir. Somut kelimesindeki M'yi madde olarak düşünebilirsin.
Hı hı.
Algılayabildiğim herhangi bir madde. Y'deki, soyuttaki Y'yi de yok olarak düşünebilirsin. Aslında böyle şeyler yok. Benim o duygulara, o hayallere verdiğim isimler olarak düşünebiliriz.
Hı hı.
Şimdi bakın buradaki sözcükler somut mu, soyut mu? Su, somut.
Somut.
Görebilirim, dokunabilirim.
M diyelim. Elektrik somut.
Elektrik. Evet.
Çarpıyor sonuçta.
Valla prize elini sok bakalım somut mu, soyut mu?
Madde somut.
<laughs> Somut.
Kader görülemez, duyulamaz, hissedilemez.
Keder.
Keder o da duyulamaz, görülemez.
<laughs> O da hissedilemez.
Bu soyut.
O da somut.
Cesaret soyut, sevgi soyut, akıl soyut, beyin somut.
Beyin somut.
Yani bunlar aslında hep duygular. Duygular,
Duygular, evet, genel anlamda duygular işte. Rüya soyut mu somut mu o zaman?
rüya somut. Şey soyut, özür diliyorum, ne somutu?
Soyut çünkü gerçekten gözümüzle algılayamıyoruz. Genel anlamda duygularımız işte. Mesela sevgi dediğim zaman soyut. Ama sevgilim dediğim zaman somut.
Hmm.
Ona dikkat etmek lazım. Ya da insan dediğim zaman o sözcük somut. İnsana dokunabilirim, görebilirim. Ama insanlık dediğim zaman soyut oluyor.
İnsanlık.
Şimdi insanlığını kaybetmiş bu.
Hmm.
Ay gerçekten insanlık mı kaybettik? Arıyor muyuz falan. Öyle bir durum yok. O yüzden somut kelimeler soyutlaşabilir. Soyut olanlar somutlaşabilirler. Dikkat etmek gerekiyor cümledeki kullanımına göre. Ve en son sayılarına göre isimlere bakıyoruz. Tekil isimler, çoğul isimler ve toplu isimler olmak üzere üç tane sayılarına göre ismimiz var. Tekil olan isimler yalnızca tek bir varlığı, tek bir varlığı <laughs> karşılayan isimlerdir.
Bir varlığı.
Çoğul birden fazla kavramı karşılıyor ve larlar ekini üzerine almış oluyor. Buna dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Topluluk isimleri ise çoğul ekini almadığı halde birden fazla şeye, bir topluluğu anlatıyor.
Hı Hı hı.
Şimdi buradaki larlar ekiyle ilgili e, çokluk ekini anlatırken Vural hocamızın e, bir şeyi vardı, örnek çözüşü vardı. Fiilde larlar eki aramıştı falan. Hata olduğunu söylemiştik.
Hı hı. Hı hı.
Dikkat ediyoruz. Larlar çokluk eki. Yalnızca ve yalnızca isimlerdedir. Fiillerde olanı çokluk eki demiyoruz.
Hı hı.
Şimdi mesela gönül, bilgi, telefon, yazı, bunların hepsi birer tane olduğunu ben cümle içerisinde çok rahat anlayabilirim. Gönüller dediğim zaman birden fazla gönül. Bilgiler dediğim zaman birden fazla bilgi. Yollar, işler aynı şekilde birden fazla olduğunu görüyorum. Ve hepsine ekini almış. Larler çokluk ekini almış.
Hı hı.
Topluluk anlamı taşıyan sözcüklere baktığımız zaman dedik ki bunlarda çoğul eki yok ama hep çoğul anlamı var. Mesela aile. Tek bir kişiden aile olur mu? Minimum iki kişiye ihtiyacım var değil mi benim en az?
Hı hı.
Dolayısıyla aile dediğim zaman en az iki kişi aklıma gel- geldi. Ama larlar eki var mı sonunda?
Yok.
Yok. O zaman ben buna topluluk adı ismini veriyorum. Ordu. Şimdi tek bir kişi tek başına ordu olabilir mi?
Askeri ordudan bahsediyoruz.
Evet.
Olamaz.
Olamaz. Ordu dediğim zaman ya da mesela koğuş dediğim zaman bir topluluk geliyor akla.
Bir topluluk akla geliyor.
Asker topluluğu geliyor akla.
Hı hı.
Düzine
Herkese on iki tane e,
on iki tane olan mı düzineydi? altı tane olan.
deste onluk, düzine on ikilik.
Altılık bir şey var mı? Demet mi oldu?
Bilmiyorum.
<laughs> Düzine işte o on iki tane olduğu zaman düzine aklınıza geliyor. Larlar çokluk ekini almadan gene size çokluk anlamı veriyor. Kafile birden fazla kişiden oluşan grup. Sülale gene birden fazla kişiden soy sop olmuş oluyor.
Akraba topluluğu.
Bazı isimler tekil oldukları halde cümledeki kullanımına göre çoğullaşabilirler. Buna dikkat edebiliriz. İşte etmemiz gerekiyor. Sınıf maviye boyanmıştı dediğim zaman burada bahsettiğim tek bir sınıf.
Hı hı.
Doğru mudur? Burada yani tekil anlamı var bu sözcüğün.
Hı hı.
Sınıf gezide hiç sorun çıkarmadı dediğim zaman
Burada sınıftaki öğrencileri kastediyor.
aynen.
Yani çoğul bir topluluğu kastediyor.
Ad aktarması var aslında burada. Birden fazla öğrenci için, sınıftaki öğrenci için sınıf demiş. Dolayısıyla burada topluluk adı anlamı var bu sözcükte.
Evet.
Tüm okul bahçede toplandı dediğim zaman okuldaki öğrenciler anlamı var. Yine topluluk adı. Ama okul tadilatı girmişti.
Bir öğrenci.
Burada bir okul, o yüzden tekil anlamı var.
Şey okul yani bina, bina.